Biz bilmediğimiz iki seçenek arasında karar veremeyiz. O zaman yani gençlerin tabiriyle veya biraz argo tabirle söylersek atmak gibi olur. Yani soruyu okudunuz, soruya dair hiçbir fikriniz yok. Seçeneklerden birine karar vermek durumundasınız. Vermek istiyorsunuz, A mı olsun, B mi olsun, C mi olsun, D mi olsun, E mi olsun? Eğer bilgi düzeyi sıfırsa, tahmine bile imkan verecek hiçbir bilgi yoksa bu, bu buna karar denmez. Buna olsa olsa atma cinsinden bir şey denir. O bakımdan kararın bilgi gerektirdiği, hele hele mesuliyetli kararlarda kişinin aldığı kararın hangi sonuca yol açacağını önceden kestirebileceği bir altyapıya, bilgiye ihtiyacı var. Eğer ki biz bu dünyaya irademizle istediğimiz şekilde karar vermeye geldiysek, o zaman karar vereceğimiz sürecin kendisine dair bilgilere sahip olmamız lazım. Ve bu bilgilerin sonucu da kapsaması lazım. Nasıl bir sonuca yol açacak, bundan da haberdar olmamız lazım. Diğer türlü karar vermemizden söz edilmez. Verdiğimiz kararın bize aidiyetinden de söz edilmez. Allah Azze ve Celle bize karar alma noktasında irademizi kullandığımız süreçte imkan açtığına göre bu imkanı bilgiyle donatmış olması gerekir. Tam da öyle yapmıştır. Bizi bilgi sahibi olacak, süreci anlayacak, anlamlandıracak, ilim yapan bir potansiyelle yarattı. Dolayısıyla sadece meşiyet sahibi istediğini yapar ve güç sahibi istediğini yapar cinsten değil, yanı sıra ilim sahibi kendisini zapt edebilir. Aldığı kararın rastgele değil de sonuçlarını hesap ederek ve sonuçlarına katlanacak şekilde ala karar alabilecek bir bilgiyi sağlayabilir, edinebilir, çoğaltabilir, tecrübelerinin üzerine kurarak daha da artırabilir ve zamanla kararlı veya karar alması istikrar kazanabilir. O bakımdan bilgisi azken savrulabilir, bazen öyle karar alabilir. Eskiler buna cahil derlerdi. Bizim oranın tabiriyle cahal. Yani bir bakmışsın öyle karar almış, bir bakmışsın diğer türlü karar almış. Denge yok, bir istikrar yok. Kararın sürekli iyi yönde olması bir istikrar getiriyor. Kişiliğin oturması demek. Bu aynı zamanda kişinin kendisini de müstakim hissettiği, mazbut hissettiği. Çünkü bir sağ uçta, bir sol uçta, bir bambaşka bir uçta olmak o kişiyi de rahatsız eder. O salınımlar aynı eşyadaki salınım gibi, yani düşünün, dengesizliğe yol açar. Bir ara eskiden benim teker böyle, hatta direksiyon sallanıyordu. Tekerciye gittim, aa basit dedi. Valla o kadar büyük direksiyondaki sallantı, arabadaki kararsızlık yoldan çıkacak gibi nasıl basit olabilir? Çıkardı tekeri, bir tane bir şey çaktı. Birkaç köşesine böyle minik minik.
Balans dedi bu. Denge için gerekli. Sonra bir baktım hakikaten öyle bir sarsıntı yok. Huzur, denge. Dolayısıyla yalpalama dediğimiz şey insan için düşünürseniz bir iyi davranışlar sergileyebiliyor. Bir bakmışsın kaymış, kötü davranışlar sergiliyor. Bunu en çok buna, buna muhatap olduğumuzda hissederiz. Belki kendimiz içindeyken çok fark etmeyebiliriz. Ama bu, bu sizin arkadaşınızsa bir, bir, bir gün buluşmuşsunuz, bakmışsınız çok kötü. Sizin hakkınızda iyi düşünmüyor, size yaklaşımı iyi değil. Ne bu ya? Başka bir zaman iyi, onu tarif ederken diyorsunuz ki yani öyle kararsız bir halet ruhiyesi var. Bazen iyi olur, anlaşırsın, oturursun, kalkarsın. Bazen kötü olur, öyle çok kötü olur. Anlamazsın niçin böyle yaptığını. Bundan ne ev arkadaşı olur, ne yol arkadaşı olur, ne eş olur. Çünkü bir istikrar, bir kararlılık arıyorsunuz. Kişiliği oturmamış, dengesiz davranıyor. İkircikli, mütereddit. O bakımdan hepimiz hayatta önce kendi içimizde aldığımız kararların belli bir istikamette mazbut, artık bizim beğeni bizi bize beğendirecek şekilde ve etraftan kişiliği oturmuş, kararlı bir görünüm arz etmesini istiyoruz ki hem bize güven versin, özgüven hissedelim kendimizle alakalı, hem başkasına güven versin, onlar da bize karşı güven duysunlar, ünsiyet kursunlar, ilişki kursunlar. Böylece biz de hem içten hem dıştan huzur dediğimiz şeye kavuşalım. Bu istediğimiz bir şey ama bunun kolay olmadığını biliyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak bizim karar alma süreçlerimizde bir defa bilgi eksikliği, yetersiz bilgi bizi hayatta bu direksiyonu düzgün tutmaya yetmez. Aldığımız kararlar karmakarışık olur. Bazen öylesini, bazen böylesini karar alabiliriz. O bakımdan önce bilgi temelinde eksiklikleri giderme ve hayata dair ileriye dönük aldığımız kararlarda zemini sağlam kılmak için okumak ve öğrenmek lazım. Hayata dair konuşuyorsak, günlük, haftalık, aylık değilse, hayata dair konuşuyorsak uzun bir perspektifte amaçlarımızı belirlemek, bu hayatı nasıl yaşayacağımıza dair kendimizce bir karar almak durumundayız. Eğer on, yirmi, otuz yıl sonra dönüp geri baktığımızda o güne kadar yaşadıklarımızı, yani arkadaşlarıma uymuşum, kendim hiç var olmamışım, kendim, kendim adına bir karar almamışım, sürecin içerisine savrulmuşum, birilerinin arasında kaybolmuşum, birilerinin dostluğuna, arkadaşlığına sığınmış, onlara benzemişim, İstemediğim davranışları, alışkanlıkları ve hatta ortamları onların hatırına paylaşmışım. Kendim kendime yetecek, kendim kendimce karar alacak bir benlik oluşturmamışım diye bakacaksak eğer yirmi otuz yıl sonra kırklı ellili yaşlarda bu çok hazin bir tablo olur. Dolayısıyla o yani öylesine yaşamışım dediğimiz bir tablo. Bize ait, bırakın karar almayı, kendin karar almayı, bize ait bir karar yok ortada. Ortama tamamen uymak şeklinde kişinin kendi kararı yok. Ortam her şeyi belirliyor onun adına. Nasıl giyeceğini, nasıl kuşanacağını, nasıl yiyeceğini, nasıl içeceğini, nasıl davranacağını. Dolayısıyla nice istenmedik ortamları, istenmedik davranışları ortamın içerisinde bulunabilmek için, çevreye uyum sağlayabilmek için gerçekleştirmiş. O zaman kendi yok gibidir. Böyle bir kimse geçmişinde kendisini arayıp bulamaz. Çünkü biz kararlarımızla, aldığımız kararlarla kendimizi belli ederiz. Arkadaşlık oluştu mu bir süre sonra onu tanımaya başlarsınız. Ha, bu konuda böyle davranır, şu konuda şöyle davranır, bu konuda kırmızı çizgisi vardır, şu konuda şöyle, onun bir kişiliği vardır. Kararını kendisi alıyor. Ama yok kararını tamamen bir diğerine bırakıyorsa o kişi yok gibidir. O yüzden erkeğiyle kadınıyla Allah Azze ve Celle hepimize kişilik bahşetti ve hepimize karar alma mekanizmasını geçen hafta konuştuğumuz fıtratımızda bize özgü kıldı. O irademiz dokunulmaz, erişilmez. Kararı kendi iç dünyamızda ölçüp, biçip, tartıp biz alıyoruz. O yüzden İslam'ın ilk şehidi bir kadın mesela. Niye Hazreti Sümeyye? Yani normalde bırakın on dört asır öncesini, çok yakın zamanlar için bile kadının yani ne kararı olur, kocası ne karar verirse o da ona uyar. Yani onun rengini alır demektir. Böyle düşünülür. Halbuki Allah Azze ve Celle Hazreti Sümeyye'ye İslam'ın ilk şehidesi olmayı nasip etti. Kararını kendisi aldı ve aldığı karar uğrunda canı pahasına istikrarlı bir duruş sergiledi, işkenceler altında ve sonra canıyla bunu perçinledi. Bana şekil veremezsiniz. Doğru bildiğimi doğru ifade etmek ve doğru yaşamak adına bana beni yaratanın verdiği o imkanı kendim kullanacağım. Size bırakmak istemiyorum demektir. Dışarıdan işkence uyguluyorlar, kararına müdahale etmeye çalışıyorlar. O ahad demek istiyor ve diyor, ona başka türlü dedirtmek istiyorlar. Kararından döndürmek istiyorlar. Cenab-ı Hak orayı dokunulmaz kılmış. Bütün bir Mekke üzerine bindi, bütün ağırlığıyla üzerine çöktü ama ondan istediklerini alamadılar. Kararını yaşayarak bu hayattan ayrıldı. Cenab-ı Hak bize oradan şu resmi bıraktı. Ben hepinizin kendisi olmak istediğinde kararını kendisine bıraktım. Ben Allah Azze ve Celle olarak ona müdahale etmedim.
Dolayısıyla bir başkasının da müdahalesine imkan bırakmadım. Çünkü burada kişinin kendi tercihleriyle kendi kararını yaşadığı ve sonuçlarına katlanacağı özgür bir irade alanı açtım. Bu muazzam bir şey. Bizler hepimiz özgür bir iradeyi yaşıyoruz ve bu dokunulmaz. Resulüne bile Cenab-ı Hak اَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ Sen mi insanlara baskı kuracaksın? Hatta يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Onlar iman etsinler diye sen mi insanlara baskı kuracaksın? وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ. Eğer Allah'ın dilemesi olsa, Cenab-ı Hak müdahale etse لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. O zaman yeryüzündeki herkes iman etmek durumunda kalırdı. Bu iş zorla olacak olsaydı ben yapardım. Sana kalmazdı zaten ama ben irade alanı açtım. Herkesin kararını kendisine bıraktım.